Arkadaşlar günaydın. Arkadaşlar günaydın. Saat on buçuk falan. Şimdi ben otelden çıktım ve tapınağa giriyorum. Burada ee, buranın en büyük tapınağına. Ee, dün önerdiler. Birkaç fotoğraf, video falan izledim. Bayağı güzel bir yere benziyor. Bir tane şapka aldım. Nasıl şapkam? Kafama güneş geçiyor. Çok sıcak burası. Normalde hiç huyum değildir şapka mapka ama lazım. Şöyle bir pazardayım. Benim hostele yakın bir pazar. Güzel bir tane. E, bu arada şapkam on beş ringit. Yani seksen kırk daha yüz yirmi. yüz yirmi liraya böyle bir şapka aldım. Gayet uygun bence. Bir de çantaya ihtiyacım var da bunlar. Aslında şu hoşuma gitti. Şöyle bir şey alabilirim büyük. Çünkü benim çantam çok ufak ya. Şöyle göstereyim size de. Yani e, ufak değil de İstanbul'da yetiyordu ama burada yetmiyor. Şöyle bir şey alacağım. Baktım fiyatına kırk beş ringit yazıyor. O da üç yüz altmış T L. Bakalım belki daha ucuzunu bulurum ya. Belli olmaz. Biraz dolaşayım. Acil değil. Ama buradan çıkarken almam lazım. Ee, buradan Tayland'a geçeceğim. Ama önce bir, bir adaya daha uğrayacağım. Langkawi diye bir adaya daha uğrayacağım. Oradan Tayland'a geçeceğim. İnşallah kız arkadaşım Hatice de Bangkok'a gelecek bu ay sonunda. Onunla buluşacağız. Ee, ona doğru gidiyorum. Daha zamanım var, geze geze dolaşa dolaşa Bangkok'a doğru gideceğiz. Oradan da artık kim bilir nereye. Biliyorsunuz öncesinde şey diyordum. Endonezya'ya geçeriz falan. Endonezya'ya geçeceğim diyordum. Biraz kırsallarda dolaşacağım diyordum. Ee, o zaman konuştuğumuzda bir birkaç ay ben tek gezecektim. Ama o da o da orada sıkıldı çok fazla. Ben burada geziyorum. O da gelmek istedi. Şimdi onun yanına gidiyorum ve beraber gezeceğiz. İnşallah. Ya yeni uyandım, kahvaltı da etmedim. Bir kahve içtim de. Kahvaltı canım istemiyor ama şöyle bir tane Smoothie, coconut, ejder meyvesi mi içsem? Bir sorayım fiyat ne kadarmış. Hello.
Yeah, hello.
Can I record?
Uh, photo.
Okay. Uh, uh, I'm from Turkey.
Uh, I'm from Bangladesh.
Uh, Malaysia. In here, Bangladesh.
Uh, Bangladesh. Yeah, Bangladesh.
Oh, from Dhaka?
Uh, yeah.
Yeah, very good. Nice to meet you.
Uh, yeah.
Uh, nice to meet you. Uh, I want to drink uh, dragon fruit.
Uh, dragon fruit juice, huh?
Yeah, dragon fruit juice.
Okay.
Uh, how much?
Uh, ten ringgit.
Can I have?
Ten, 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 ten.
Ten. Ten. Okay. I want to one smoothie. You know, I with ice.
Okay.
Yeah. Ee, ten yani seksen lira. Bazı yerlerde elli altmış liraya da denk, e, bulabiliyorsunuz ama neyse ya. Çok dolaşmayacağım. Zaman kaybetmek istemiyorum. Buradan da e, tapınağa geçeceğiz falan filan. Gün kaçmasın. Evet. Ejder meyvesi suyumu da aldım. Şimdi para bozdurma yeri bulayım. Param azaldı. Sonra da otobüs durağı. Devam. Evet, para bozdurmaya geldim. Şurada fiyatları görebilirsiniz. Bilmiyorum ama dört yüz yirmi beşten yüz doları dört yüz yirmi beşten alıyorlar. dört yüz yirmi beşten alıyorlar. Ve yüz kırk dolarım vardı, onu da bozdurdum. Sonrasında yanıma aldığım nakit bitiyor. Western Union'la falan göndereceğim herhalde. Tam bilmiyorum. Onu bir araştıracağım. Burası benim için güzel oldu ya. Çünkü normalde elli ve yüz banknotları normal fiyattan bozuyorlardı. Yani yirmilik dolarım vardı. yirmilik banknota daha düşük fiyat veriyorlardı. Onun için burası aynı fiyatı verdi. Ve yüz kırk dolarım vardı. yüz kırk doları da bozdurdum. Buradan daha Langkawi'ye falan gideceğiz. Otobüstür, şey, kalacak yerdir falan filan. Tayland'a arttırırım o parayı da. Ye, neyse yanımda bulunsun. Şimdi zaten iki hafta oldu. İki haftada beş yüz dolar gitmedi bile. Yani yo, iki haftada kaç? üç yüz elli dolar, dört yüz dolar falan harcadım. Biraz da karttan harcadım. dört yüz dolar harcadım. Yani haftalık iki yüz dolar. Güzel, güzel fiyat. Zaten ben hesapladığımda da böyle aylık sekiz yüz dolar falan diye hesaplamıştım. Bu gidişle tam aylık sekiz yüz dolar gibi bir rakam olacak. Arkadaşlar geldik. Şöyle manzaraya bakın.
Otobüsten indim. Bir yarım saat falan sürdü. iki ringit ödedim. iki ringit on altı lira. Yer. Hello. <laughs> Kamerayı gören laf atıyor ya. Şapkayı iki almışım, bayağı sıcak. Ne diyordum? Ha, iki ringit on altı lira sadece. Bence güzel. Yarım saat yol sürdü. Şimdi meşhur Penang'ın o meşhur tapınağına, en büyük tapınağına geldik. Ha, hala konuşuyor adam. <laughs> Abicim bir sal beni, sal. Gideceğim, daha yolum uzun. Yolda şu şekilde yeşillik bir, yani şehirden çıkıyoruz. Yeşillik bir yol yapmışlar buradan. Tapınak gözüküyor zaten. Güzel gözüküyor ha, bayağı büyük. Bakalım içeride neler var. Yürümeye devam. Yürüyeceğim de yol da güzel ya. Böyle otobüs, otobüs terminali gibi bir yer. Ufak ufak yani bir sürü heykel var. Tiplere bak, hepsi oturuyorlar. Bunları da görmeden geçmeyelim. <laughs> Bakın daha buradan başlıyor. Oradan gidiliyor mu acaba ya? Oradan da çıkılıyordur herhalde. Neyse, haritanın gösterdiği yerden mi gitsek? Ha, şuradan çıkılıyormuş, oraya gidelim. Akşam gece pazarındaydık. Ya bir sürü şey denedim ya. Ama biz yanlış gece pazarına gitmişiz. Daha yani en büyüğüne gidecektik. Ama bizim Çinli arkadaş sağ olsun farklı bir yere götürdü. Fakat güzel yanı ee, Müslüman gece pazarıymış. İyi, hiçbir yerde domuz momuz yoktu. Çok balık vardı da çok fazla değildi. Genelde et ve tavuk ağırlıklıydı. Tam bana göreydi yani. Benim için iyi oldu. Ha, thank you. Aslında su alsa mıydım ya? Neyse. Yukarıda da vardır illa.
Güzel, size de şöyle göstereyim. Köprüler falan. Su sesi geliyor ama suyu göremiyorum ben. Ah. İyi, kondisyonum gelişiyor. Bayağı yürüyorum ama çabuk yorulmuyorum. Şu manzaraya bakın ya. Dağlarda öfkeli başım, Serhat'ta hep akşam oluyor. <laughs> Devam. Ya çok korkuyorum ya, yılan mılan çıkacak diye. Issız, yeşillik, tam yılanlık. <laughs> Sağ salim çıkalım. Ki sadece yılan da değil. Burada şu timsahlara benzeyen şeyler var. Geçen şeyde gördüydüm. Neydi, Malaka. Malaka'da görmüştüm. Tam hostel bisiklet vardı. O bisikletle geziyorum. Şöyle dedim, şuraya gireyim bir. De, e, nehir kenarından bir yol vardı. Bir baktım yolun ortasında o şeyden, timsaha benzeyen şeyden. Ama timsah değil. Daha ufağı. Ben adını öğrenirim illa ilerideki videolarda. Söylerim mutlaka. Of, yoruldum. Tam da diyordum kondisyonum iyileşti. Ama geldik. O şeyler, hayvanlar ısırabiliyormuş. Köpek gibi ya işte. Ama yabani kaç, kaçtı benden. İnşallah kaçmaya devam ederler. Ve hazır mısınız? Şu an geldik. Kapısı da orada. Oh. Turistler akın etmiş. Burada çok Çinli var ya. Kaldım hostel zaten Çin hosteli. Okul gezisine mi geldiniz ya? Minikler. Ah, market var. Hello. Ah. Hello. <laughs> You want to? You want to speak? Yeah! Yeah! Lady Gaga seviyormuş. <laughs> İyi, şuradan bir su alabilirim. Çocuklar fena ya. Suyumu aldım. Bu da iki ringgit. Of. on altı lira. Ama böyle bir yerde tapınakta satıyorlar. Of, mum kokuları karşılıyor beni. Şöyle mumları yakmışlar arkadaşlar. Biraz ışık az burada. Çok gözükmüyor ama. Hmm, tütsüler de çok iyi. İçerisi şu şekilde. Hadi girelim. Ayakkabılarımızı çıkartıyoruz tabii ki. Işık az ama gözüküyordur ya. Şöyle bir sürü Buda. Ee, what is this?
Um, it's a ribbon. It's um one.
Wishing, ha.
Yeah, you have to. I think you have to put it there, and then to write something.
Ha, okay.
Maybe.
I write something. Huh?
Yeah.
Thank you. Arkadaşlar bunlardan alıyormuşuz. Ee, sonrasında üstüne bir şeyler yazıyormuşuz. Dileğimizi yazıyormuşuz. Sonra şu ağaca asıyormuşuz. Ve puf, dilek gerçek oluyor. Bizim çaput mantığı ya. İşte ağaca asıyoruz ya. Oradan dileğimiz gerçek olacak. Ve Budalar. Portakal koymuşlar. Güzel. Altın. Değildir ya altın. <laughs> Altın olsa duramaz. <laughs> Herkes çok sessiz. Ben de sessizleştim içeri girince. Güzel. Bu Çin tapınağı. Hindistan zannettim görünüşte de.
Do not think, do not touch. Tamam. Dokunmayalım. Şöyle içlerinde küçük küçük budalar var. Hepsi aynı budaya benziyor. Bunu döndürüyorlar. Bunun benzerini ben Tayland'da da görmüştüm. Ayutthaya'ya gitmiştim geçen sene. Ee, bu Tayland'ın eski başkenti. Sonra savaştan sonra e, oraya bayağı yağma falan yapmışlar. De oradan hatta putlar vardı bir sürü, Budalar, Buda heykelleri falan vardı. Hepsinin kafasını kesmişler. Mut-, e, sorduğumda da kafaları altınmış galiba, değerliymiş. Ve onların <clears throat> hepsini altınları tabi almışlar, kafalarını koparıp koparıp. Gövdeleri taş olduğu için taşı bırakmışlar. Burada bir şey yok, burada sağlam. Duvarlarda da şöyle Çince yazılar var. Tabii ki ne oldu hakkında hiçbir fikrim yok. İngilizce yazaydınız belki okurduk ya. Belki girişte mirişte vardır İngilizce. Ejderhalar. <laughs> Uf, şapka fena yaptı. Ama şöyle bir şey var. Şimdi Malezya biliyorsunuz Müslüman bir ülke. Ve şimdi şeriatla yönetilen bir ülkede düşünün ki şöyle bir, e, tapınak bakımlı, sapasağlam duruyor. Ee, belki Çin hükümetinin bir etkisi vardır bunda ama yine de baktığımızda bizim, e, antik kentleri düşünün. Efes antik kenti olsun, Truva olsun. Hepsi şu an harabe. Hiçbir şekilde tapınaklar kullanılmıyor. Burada ama öyle bir şey yok. Burada hoşgörülüler mi diyeyim? Yani sapasağlam, bakımlı. Hepsinin mumları yanıyor. Taşlar güzel. Özellikle şu yukarıdaki görüntü bayağı uğraşmışlar. Bayağı bir şey var, semboller, resimler. İlginç bir yer.
Çeşitlilik güzel. Bir sürü de insan geliyor, ziyaret ediyor. Kapıdan çıkışta da ya şu tütsü kokusuna bayıldım ben. Hello. Çok iyi. Abimiz duasını etti. Çekildi kenara. Ha bak ama şurayı örümcek katlamış. Bak silmemişsiniz işte, bakımlı dedim o kadar. Görebiliyor musunuz örümceği? Demek ki çok da bakımlı değilmiş. <laughs> Manzara da çok iyi. Şimdi manzaraya doğru geçelim. Bakın bekçi köpekleri de burada. Aferin, koruyun koruyun. Tapınak size emanet. Siz çarpmıyorsunuz değil mi ya? Bizim cin çarpması gibi. Böyle konuşuyorum sizle ama çarpmazsınız inşallah. Arkadaşlar yanlış anlamayın bu arada, dalga geçmek için değil, öyle eğleniyorum kendi kendime işte. Taşlarla konuşuyorum. <laughs> Burada da bir tane bekçi köpeği var. Kapımız orada, oradan girmiştik. Aa, daha bak o oraya gideceğiz. Daha orası var. Manzara şu şekilde arkadaşlar. Dağlar dağlar. Ben tam olarak şuradaki sokakta indim otobüsten. Oradan sonra şöyle tırmandım, şöyle geldim. Şuradan döndüm, giriş yaptım. Ve beş yüz iki, beş yüz iki numaralı otobüse bindim. Direkt kapının şeye kadar, o sokağa kadar getirdi beni. Yani tek otobüste geldim. Evet, şurada da biri var. O ablam dua ediyor. Üç kere. Hello. Üç kere selam verdi Buda'ya. Biz de verelim. Selamun aleyküm deyip girelim. Bak burada şeytanlar var. Şurada da diğer şeytan var.
Ben daha önceden bir videoda izlemiştim. Dişleri mişleri olan böyle canavar heykeller tanrı veya tanrıçaları koruyormuşlar. Bunlar, bunlar da koruyucu bir nevi. Savaşçılar. Ama bununkiler çok korkutucu değil bunlar. Bunlar da savaşçıya benzemiyor. Bunlar hizmetçi gibi. Şöyle. Kılıç var elinde ama savaşçı mı acaba? Ya abi öğreneyim, anlatayım diyorum da bunlarda da çok fazla var ya. Dinlerinde bir sürü olay var. Çok fazla mistik şeyler var. Evet. Burada da güzel bir bahçe gözüküyor. Şimdi ne yapalım biliyor musunuz? Oraya çıkalım. Oradan muhtemelen buradan, oradan, şuradan gelip aşağı inelim. Evet, dönüşü oradan yapalım. Arkadaşlar ben az önce gittim yukarı doğru da kapı yok ya. Kilitlemişler, bir tane kapı var. Geçemedim. Muhtemelen size az önce bahsettiğim bu bahçeden gireceğiz. Şimdi fotoğraf çekiliyorlar orada. Onun için ilk baştan şunları çekeyim dedim. Bayağı şey tütsü yakmışlar içinde. Okey, okey. Fotoğraf çekeceğim şimdi. Abiyle ablayı fotoğraf çektikten sonra devam edebiliriz. Yolumuza devam edebiliriz. Buradan yavaş yavaş çıkalım yukarı doğru. Bu da Buda'nın yanında bir sürü monk abiler çökmüşler. Dua ediyorlar. Bir de şu işareti yapıyor hepsi ya. Nasıl yapıyor? Şunu yapıyorlar. Ben niye yedek pil almadım yanıma?
哦。
Büyükmüş bura bayağı ya.
Oo. Şu abi çok kızgın gözüküyor. Diğerleri iyi de mavi, mavi olan abi asık suratlı çok. Evet, şurada da bir şey var. Bu Shiva mıydı bu? Dört kollu olanın adı. Ama hepsi Çince yazıyor arkadaş, okuyamıyorum ki. Hatta bakın arkadaşlar, şurada da bir bekçi köpeği figürü var. Bu her e, Buda'nın yanında bir tane bekçi köpeği figürü muhakkak var. Şimdi wow. Buraya ayakkabıyla giriyor sanırım. Şuradan başlayalım. Bir ışıklandırsaydınız. Görüntü biraz karanlık ama. Bunlar da gardiyana benziyor. Oo bak üstüne basmış. Birinin de omzuna basmış. O da birilerinin üstüne basmış. Bu da maymuna benziyor surat. Savaşçılar bir eziyor birilerini. Şöyle bir figürümüz var. Klasik Çin şeyleri, evleri falan. Güzel. Evet. Şöyle bir. O şu tencereler zaten e, üzerine mum veya su falan yakmak için. Yani bu inanışta bir sürü tanrı var. Ha bak ismi yazıyor burada. Vajrapani Bodhis, Bodhisattva Bodhisattva gibi bir şey yazıyor. Şöyle yaklaştırayım.
Şurada da arkadaşlar çalışıyor. Bir müzik aleti falan yapıyorlar. Boyuyorlar her birini. Elle tek tek. Bu da aynı şekilde birilerini eziyor. Bunlar da. Kılıçlar ellerinde. Diğerinin elinde de gitar gibi bir şey var. Bu Çinlilerin özel enstrümanından işte. Şuradan bir dışarı çıkalım.